Fenerbahçe için yeni sezon başlıyor. Başarılar Fenerbahçe diyoruz Kadıköy'de. Djiku. Hemen hemen tüm Fenerbahçe oyuncuları rakip yarı sahada. Şimdi Szymanski'ye geçmedi Tadic'in pası. Tadic Ferdi'ye aktardı, koşuya devam etti. Ferdi Kadıoğlu aradan bıraktı Dušan Tadic'e. Dzeko içeride. Tadic çevirdi. Szymanski olmadı. Sebastian Szymanski ile gole yaklaşıyoruz. Dakika altı. Korneri kullanacak Fenerbahçe. Tadic'ten bu sene bunları çok göreceğiz sanıyorum. Tadic topuk pası geçmiyor ama top yine onda. Dušan Tadic iki kişi arasından Mert Hakan'a çıkardı. Mert Hakan Yandaş baktı içeriye. Mert Hakan çekti. Şimdi ondan bir top. Mert Hakan'ı gönderdi. Tadic! Tadic kaleci. Dušan Tadic vurdu kaleci. Bu kez Mert Hakan iyi gördü. İçeride Tadic'i buldu. Baktı arkadaşlarına Bright Osayi Samuel. Miguel Crespo. Tek top Ryan Kent'ten çok güzel yere. Mert Hakan Yandaş ortayı yaptı. Arkaya doğru Dušan Tadic'e geçirmedi Gayyum. Ferdi. Yükleniyor yine Fenerbahçe. Dušan Tadic. Mert Hakan sokuldu ona doğru. Tadic Gayyu'nun üzerine gitti. Dušan Tadic çekti topu, Gayyu'yu yatırdı. Ondan Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kaleye doğru gol! Ferdi attı, bir sıfır önde Fenerbahçe. Harika vurdu. Müthiş plaseyi gönderdi Ferdi top ağlarda. Kalecinin bakışları arasında Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Kadıköy'de bu sezon ilk kez bu şarkıyı duyuyoruz. Gol Ferdi'den geldi. Fenerbahçe'ye on bir dakika etti. Ferdi. Yine Tadic top bekledi, aldı. Dušan Tadic'ten Dzeko düşüncesi. Edin Dzeko geçti ona. Dzeko topukla bıraktı. Dzeko sonrasında Kent vurdu, gol! Goller arka arkaya geliyor Kadıköy'de. Bu kez de Ryan Kent sahnede. Fenerbahçe formasıyla ilk resmi maçta ilk golü atıyor Ryan Kent. iki sıfır, on dört dakikada sadece. Yine sol kanattan başlayan atak. Bu kez golün adı Ryan Kent oluyor.
Mert Hakan Yandaş şimdi. Mert Hakan gönderdi Tadic'e. Önünde Edin Dzeko var. Dušan Tadic bekledi. Aradan pas. Dzeko savunma. Dušan Tadic kurtardı topu. Tehlike geçmiş değil. Tadic yaparsa ortayı tehlike. Orta geldi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko vurdu, bu da olmadı. Üst üste iki pozisyonda Edin Dzeko gole yaklaşıyor Fenerbahçe'de ama olmadı. Tadic çok arzulu. Dzeko çok arzulu. Üçü arıyor Fenerbahçe. Serdar Aziz yüksek bir top Tadic'e geçti. İçeride Dzeko elini kaldırdı. Tadic ortayı yaptı. Dzeko yine savunma. Şimdi Osayi Samuel düzeltti, vurdu, out. Bright Osayi Samuel. İbrahim Asuma çıkardı yine hata Zimbru'yu. Ondan Samiyev'e pas. Samiyev düzeltti. Samiyev vurdu. Son anda bir müdahalesi var Altay'ın. Altay kornere tokatlıyor.
Çok iyi kurtarış.
Bright Osayi Samuel. Kent Dzeko ile topu buluşturdu. Edin Dzeko şimdi içeriye çevirdi. Mert Hakan dönerse tehlike olacak. Mert Hakan'ın pası. Osayi Samuel savunmadan döndü. Şut ardından Crespo üstten out. Miguel Crespo. Onunla yaklaşıyoruz. Üçüncü gole olmadı. Tadic bıraktı Ferdi Kadıoğlu'na. Mert Hakan istedi, topu aldı. Mert Hakan Yandaş. İçeride Dzeko. Mert Hakan çevirdi Dzeko. Edin Dzeko. Üçte geldi. Üçte geldi. Mert Hakan çevirdi. Edin Dzeko kariyerinin en kolay gollerinden birini atıyor. Ona da hoş geldin diyoruz. İlk maç, ilk resmi maç, ilk gol Edin Dzeko. Bu sezon bu şarkı Dzeko için çok çalacak gibi. Edin Dzeko baskıyı yaptı, topu kazandı, kaleci ileride. Edin Dzeko Szymanski'yi düşündü. Dört gelir mi? Szymanski aldı önüne. Szymanski çalınmadı kaleci.
Oo. Müthiş.
Szymanski! Gol yağmuru var Kadıköy'de. Bu kez de Szymanski. Yeni gelenlerin hepsi ayağının tozuyla Kadıköy'e merhaba diyor. Dört oldu. Dzeko öyle ayarlı bir pas bıraktı ki Szymanski temposunu hiç bozmadan aldı. Kaleciyi geçti. Golünü attı, dört sıfır.
Makriçi kalktı ayağa. İrfan Can. Osayi Samuel'e pasla kullandı korneri. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel Gayu'yu geçti. Osayi Samuel çekti topu. Arkasındaki İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci. İrfan Can sever oraları. İrfan Can dışarıya. Geçen sezonki Avrupa Ligi hemen akıllara geliyor tabii. İrfan Can. İrfan Can aldı tekrar topu. İrfan Can Kahveci. Arka tarafta Dzeko'ya geçerse tehlike. Edin Dzeko vurdu, Dzeko direkten döndü. Ama offside bayrağı havada. Bayrak havada. Tekrar Djiku. Szymanski. Arkada müdahale topa. Emanuel Aleribe. Djiku. Szymanski bir sakatlık yaşıyor. İsmail Yüksek, Joshua King'in koşu yoluna aktardı. İçeride Batshuayi var. Joshua King beş mi gelecek? King ceza sahası içi. King vurdu. beş oldu. Bu kez de Joshua King sahnede. Kadıköy'de gol yağmuru var. Fenerbahçe rövanşı bırakmıyor. İlk maçtan işi bitiriyor. Korner geldi şimdi Serdar Aziz. Burgio arkada kafayı vurdu. Bu kez korner yok. Maç sona erdi. Kadıköy'de zafer gecesini yaşıyoruz. Fenerbahçe beş, Zimbru sıfır.